Bu Oslo görüşmelerinden kalan en büyük tecrübelerden biri olsa gerek. Yani kendimiz konuşuyoruz. MİT heyeti, MİT başkanı belki bazen ya da ekibi Abdullah Öcalan da konuşuyor ama dışarıdan kontaklara da izin verilmeye başlandı. Sayın Ahmet Türk, Sayın Ayla Akat Ata gidiyor. Başka isimler de gidecek diye tahmin ediyoruz.
Gibi gözüküyor.
BDP hiç olmadığı kadar biz de muhatabız artık, bu işin tarafıyız ya da olalım demeye başladı. Evvelden bu topu üzerinden atan BDP. Bunu nasıl değerlendiriyorsun? Yani kendimiz görüşüyor cümlen ne anlama geliyor aynı zamanda?
Ya şimdi Oslo süreci devlet için de çok ciddi bir tecrübe oldu. Bu meseleyi izleyen, bu meseleye kafa yoran insanlar için de ciddi bir tecrübe oldu. Bence o tecrübelerin önemli bir kısmı bu süreçle beraber hayata geçiriliyor şimdi. Yani Oslo sürecinde bir kere kamuoyundan gizli, kapaklı, içinde ne konuşulduğu belli olmayan bir süreç vardı. O yüzden bugüne kadar suçlamalar devam ediyor. Devlet bunları vermişti, hayır vermemişti, imzaladı, imzalamadı tartışmaları devam ediyor. O yüzden bu sürecin biraz şeffaf olması iyi bir şey. Yani bu senaryoların olmaması lazım elbette. Bu senaryo içeriklerinin manipülasyon etkisini azaltmak lazım ama hedef ve çerçevenin belli olması önemli. Kamuoyunun gözü önünde olması. Bu siyasetçiler için de, bu müzakereyi sürdürecek kişiler için de kamuoyu algısını bir barometre olarak kullanma imkanı da sağlıyor. Bence bu olumlu da bir şey. Yani hiç kimseye bir risk tehdidiyle korkutmuyorsun bu süreçte. Toplumun barometresi alınıyor, ona göre ne kadar adım atılacak, ne kadar geri çekilecek bu gözükmüş oluyor. İkincisi, doğrudan Öcalan'ın merkeze alındığı bir süreç ilerliyor. Oslo sürecinde anlaşıldığı kadarıyla çok merkezli bir yapı vardı. Yani siyaset, siyasetle görüşüyordu. MİT İmralı'yla görüşüyordu. MİT gidip Oslo'da görüşüyordu ve bu çok kanatlı bir sürece gidiyordu. Dolayısıyla bu Oslo'da her bir tarafın farklı bir şey söylemesi ya da Öcalan'ın dediğini Kandil'in bozması ve benzeri süreçleri ortadan kaldırmak üzere doğrudan Öcalan'ı merkeze alan bir süreç var. En önemlilerinden birisi de devletin doğrudan kendisini görüşmeye başlamış olması. Yani bu Oslo sürecinin sızmasının zamanlanması ve benzeri
Ama o zaman da doğrudan devlet görüşüyordu.
yok. Bir aracı, bir ev
Aracı vardı oğlum.
Aracı olabilir o ama o kolaylaştırıcı, o şey değil yani.
sahipliğinde. Fakat onun handikaplarını gördük.
Yani bir proximity talk adı verilen cinsten bir görüşme değildi o. Doğrudan masada oturuyorlar, konuşuyorlar.
Ya elbette birisinin hakemliğinde iki tarafın bir araya gelmesi anlamına gelmiyordu ama
Şehadet diyelim, hakemlik değil de şehadet diyelim.
Ama yok, önemsiz bir pozisyon değildi o yani.
Hayır değil.
Dolayısıyla şimdikiyle arada ciddi fark var.
Hayır ama o da çok kullanılan bir yöntemdir. Hele taraflar birbirine güvenmiyorsa onun şahitliğine sorarsın.
Ya da bir aşamaydı yani.
tabii yani bir aşamaydı tabii ki.
Şimdi o geçilmesi gereken bir aşamaydı.
Ve bir diğer önemli mevzu bence ilk etapta hemen siyasetin de meseleye dahil edilmiş olması BDP üzerinden. Şimdi bütün bunlardan ne çıkar? Yani İsmet Bey'in dediği şu anda önümüzde sadece silah bırakmaya yönelik ciddi konuşmaların yapıldığına, ciddi Belki karar aşamasına gelindiğine dair, ortaklaşıldığına dair bir süreç var. Ben de böyle görüyorum ama bunun ötesinde şeyler de var bence sürecin içerisinde. Bu süreci aşamalara ayırırsak eğer ben şöyle bir aşamada olduğumuzu düşünüyorum. Türkiye'nin uzun süredir bu hem PKK'yı silahsızlandırma meselesinde hem Kürt meselesini çözme sürecinde sahip olduğu bir fikir vardı. O fikir de şuydu. Yani birlik ve bütünlüğü tehlike altına almayacak, demokratik adımlarla çözülebilecek her türlü meseleyi oturup çözülebilecek koşullar mevcut.
Evet.
Fakat Oslo sürecinin de bozulmasına yol açan birçok gerekçeyle PKK bu süreci ortadan kaldırmıştı. Yani Orta Doğu'daki denklem, içeride bir Arap Baharı'nın Kürt Baharı'na dönüştürülebilme ihtimali vesaire dolayısıyla. Dolayısıyla şu anki süreci ben şöyle okuyorum. Öcalan 2011'in Temmuz'undan 2012'nin Kasım'ına kadar diyelim. O 16-17 aylık süreci göz önünde bulundurup devletin bu konudaki ciddiyetinin değerlendirilmesi gerektiğine ikna olmuş gözüküyor. Devletin bu meseleyi çözüme ulaştırmak için Başbakan henüz bu müzakereler yokken bile 4-5 ay önce hatırlıyorsanız bir yerde dedi ki 3. ülkeye gideceklerse gitsinler dedi. Hiç ortada bir müzakere takvimi falan olmadığı bir zamanda. Yani dolayısıyla bu PKK'nın münferit olarak dile getirdiği unsurların çoğu parçalı olarak Başbakanın dilinden daha önce ifade edildi. Burada meseleyi sıkıntıya sokan iki tane madde vardı bence. Şimdi o iki madde konuşuluyor. Bir, bu iş bir özerk statü ya da demokratik, yani Türkiye'nin idari sistemini bozacak bir unsurla ilerlemeyecek. Normal demokratik sistem içerisinde bazı hakların teminat altına alınmasıyla çözülebilecek bir mesele mi olacak, olmayacak mı? Oslo sürecinin bozulmasına yol açan mesele de buydu. Şimdi Öcalan bu mesele ikna olmuş gözüküyor Ahmet Türk'ten öğrendiğimize göre. Yani bu bir özerklik talebi değil, bu demokratik standartları yükseltme talebi. İkincisi, bu süreç devam ederken silahların gölgesinde işlemez bu. Dolayısıyla silahlı güçlerin de bu sürecin işlemesi için ülke dışına çıkarılması lazım. BDP'nin İmralı'ya çağrılmasını ben bu iki maddenin Kürt siyasetini belirleyen aktörlerle paylaşılıp bu kanaate nasıl bir cevap vereceklerinin netleştirilmesi süreci olarak görüyorum şimdi. Eğer Öcalan bu iki noktayı Kandil'e, Avrupa'ya, BDP'ye ikna ettirebileceğine inanırsa bu süreç bundan sonra o diğer aşamalara da gelir.
Doğru.
Ama eğer bu süreçte bir tıkanma yaşanırsa, yani Kandil hayır ben bu işte yokum derse biz bu sürecin başka bir evresine geçmiş olacağız diye okuyorum.
Doğru.